Kemer'den çıkıyoruz yine bugün balık avı turumuza. Denizi göstermek için. Güneş olmadığı halde denizin dibi resmen görünüyor. Pırıl pırıl. Meşhur plaj, Kemer, Takopa ve Ayışığı plajı. Bugün inşallah birkaç balık alıp güzel bir video çekeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, yemlik için birkaç tane palamut yakalayıp bugün canlı palamut indirmeyi düşünüyoruz. İnşallah birkaç palamut alıp derin su balık avına devam edeceğiz. Şu an sonarda görünüyor birkaç tane. Evet, yirmi metrede yazıyor. Çıkar mı bilmiyorum. Tam burada balıkların hepsi. Şu an yirmi metrede balıklar görünüyor.
Orada alırlar o zaman. Gelmese tamam oradan alırlar.
Aldım. İşte budur. İşte bu. <laughs>
Ben de yüz yirmi beş metre.
Sar abi sen de. Oo. Abi. Gelirken yolda bir daha bindi ama onu alam aldım. Onu da aldım. İki tane oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Balığımızı aldık. Nihayet.
Kuzu mu?
Kuzu kuzu.
Tek değil de.
Evet. Haydi oğlum. Ah. yüz yirmi metreden geliyor arkadaşlar. Yemimiz küçük palamut. Ah. Bu şekilde gelirse geride derim.
Evet. Sadece bir kere bastı sanki.
Kuzu olsa arkasında yok değil mi? Bekle yapıyor.
Ama tasmayı attığımda kuzu kuzu.
Anlamam
Kalım alıyor. Sonradan kendine geldi hayvan. Ah. Ah. Haydi. Oh. O iyi biraz.
on kilo üstü.
Ah. Niye yorulmadı ya? Oo. Ama biraz iyi.
on kilo üstü.
Daha elli metresi var. Of. Oh. Abi oradan kaç. Kaçı verecek mi? Şu sağ şeyin içinde. Kırmızının altında. Ben balığı daha otuz metre kaldırmamışım. Bu arkadaşlar herhalde bayağı bir büyük. Çünkü iki saattir uğraşıyor. altmış beş metrede daha. Balık yoruldu, ben de yoruldum. Kamış altmış yüz kırk olduğu için biraz az kalıyor. Bu on kilo gibi civarındaki balıklara. Evet, yine fişekledi. Bu ne lan? Oo.
Son elli beş metre. Abi kamera beni görüyor mu tam?
Bakayım.
Birazcık önünü havaya kaldırıver. Çok azıcık bak. Tamam. Yo yo elim kapanır o. kırk beş metre. Abi kakıcı şuraya koyabileceğin zahmet. Oo. Elim bitti resmen.
Geleyim mi yardıma?
Ya. Oh. Resmen elim kilitlendi.
Ben çekeyim mi?
Ya gerek yok. Çekme çekme, aşağıda balık var. Sal aşağı. Tahminlerimde yanılmıyorsam on üzeri.
on beş, on beş kilo var.
Aşağıda balık var abi.
Tamam, aşağıdayım.
Abi çok güzel balık var aşağıda. Ah. Balığı görmemiz lazım. Abi oynatmadan dur, bekle öyle. Çok güzel bir tane büyük var, iri. Bir tane güzel bir şey parladı ama
Arkasından da geldi İbrahim.
Yok yok.
Kuzu. Belden o çok iyi ya. Güzel güzel.
Ay, evet. Evet, evet. Abi niye zor geldi?
Belli oldu.
Belli oldu. Evet. Bir on kilonun üzerinde arkadaşlar. Balığı karnından aldığı için çok zorlamış. Ama harbiden iğnemiz de iyiymiş. Evet, bu balık onun üzerinde.
Onun üzeri.
Güzel. Evet. Abi dipte yine balık var. Arkadaşlar. Şöyle bir poz verdireyim. Evet. Sonunda on kilo üzeri girdamızı aldık, kuzumuzu aldık. Herkese rastgele diyelim. Evet. Şu pozu yine verelim. Oo. Evet. Herkese rastgele. Takipte kalın. Elmas Fishing.